Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Red ilk videomu çekiyorum. Yani oyun videomu. Lan. E, ilk videoma yorum yazmamışsınız. Ben de kendim bir şey çekeyim dedim. Bugün Red Ball oynuyoruz. Sonraki videoma yazın lütfen. Hemen başlayalım. Bu kanalda küfür etmek istemiyorum ama edersem kusura bakmayın. Arkadaşlar ben biraz oynadım ama birinci bölümden devam. Evet, biz bir topuz ve kare geldi. Ne oluyor lan diyor. Canavar. Bu cehennem bizi karaya çeviriyor. Böyle kare ola ola canavara dönüşeceğiz, sonra dünyamız kare olacak. Hemen kurtarmalıyım bunu. Başladık. Arkadaşlar bu arada bu kanala ay, diğerki videom Minecraft serisi olsun mu yorumlara yazın. Yani Minecraft serisi değil de bir korku oyunu olsun mu yani diğer seri. Devam ediyoruz. Reklam geldi. İnterneti kapatmadım mı? Dur. Kare ile kare öldürme gücü. Şart. Bismillah. Arkadaşlar bu bölümde bir gizem var bakın. Şu çubuk var ya, şimdi buraya girdiniz. Bunu böyle götürüyoruz. Böyle götürüyoruz. Bunu buradan attığımızda eyvah. Olmadı ya. Anan. Neyse işte onu e, buradan attığımızda arkaya kedi ve bir tane adamın resmi gözüküyor. Herhalde yapımcının e, bir resmi herhalde. Öyle işte. Bismillah, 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 bismillah. Em. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstereyim mi? E, yorumlara yazın. Ben yüzümü göstermek çok istemiyorum. Çünkü zaten yüzümü gördünüz de. E, yüz kamerasını açınca yani tuşlar karışıyor yani. Tuşlara basamıyorum. O yüzden yüz kamerasını kapalı tutmak isterim ama yorumlara yazın. Giremedim. Yorumlara yazın. Ee, yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi? Zaten gördünüz. Göstereyim mi göstermeyeyim mi yorumlara yazın işte. Devam ediyoruz.
Oha. Bakın arkadaşlar, bunu ittirmenize gerek yok. Gerçek baba pirolar böyle atlar abi. Baba piroysanız öyle atlıyorsunuzdur. Öyle atlamıyorsanız noobsunuz. Şaka şaka. Şaka abi, niye kızıyorsun? Like atıp abone oldun mu? Seni gidi seni. <laughs> Ezildi orada o. Öldü şerefsiz. Ben küfür ettim. Pardon. Çok pardon. Evet. Devam. Devam ediyoruz. Geber. Küçükken o böl oradan asla geçemiyordum. Taşı falan sürüklüyor. Evet, geçtik bayağı bir altıncı seviyedeyiz. Hop. Alamadık. Hop. Nasıl alamadık? Mecbur şöyle alacağız. Aldık. Asansörü bekleyelim. Denderen, denderen. Düş lan asansör. Kırarım vallahi. Lan. Hanananananan arabamda seviyorum çift kalem atça. Of of adam. Hayır lan. Geçemem mi şuradan ya? Bu cehennem. Boş boşuna öldük. Of, bu sefer aldık. Ya vuramadım. Gel lan. Gel lan. Lan. Bug buldum. Lan bug buldum. Lan. Arkadaşlar bundan sonra asansörü beklemiyorsunuz. Buraya basıp. Oha. Baka bak lan. Zıplayıp zıplayıp duracaktım orada. Ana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 . Bu sefer düzgün. Git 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 git. Buraya düştüğünü düşünsen. Ananananananan arabam Dacia, seviyorum çift kalem atça. Nasıl bak bulduk be. Bu sefer durdurmayacağım. Ses kayması olur mu olur şimdi.
Su sandım orayı. Kalbim dur. Ölsene lan. Ölüyordum ha. O. O şa. Ana ana ana. Nasıl yapıyoruz şimdi? He. Bir dakika. Arkadaşlar onuncu bölüme e, geçelim, bitirelim. Bakın arkadaşlar, bak bak. Gel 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 gel. Gel şu. Arkadaşım Minecraft'ta bekliyor da. <laughs> Aa, şarjım on iki. Ölüyor muyduk? Lan öldük. Vur abine. Aferin. Kutuyu almadan çıkamaz mı? Çıkamam. Çıkarım mı? Çıkamadık. Yok, çıkılmıyor. Hmm. İlla uğraştıracak. İlla. Ha. Ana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 . Şo, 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 şo. Pardon, ata dönüştüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara istediğiniz oyun.